Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün
Bak bak Batıcan'a bak. Ayakkabının tekini almış bak bak bak.
erkek oyuncağı oynuyorum. Açıyorum. Erkek oyuncağı. Kimden diyorum oyuncağını açacağım. Şey verdim abime verdim.
Kamerayı kanepeye koysana.
Hı?
Rahat et abi.
Arkadaşlar açıyorum. Arkadaşlar açıyorum. Açıyorum. Evet arkadaşlar açıldı, dökelim. Arkadaşlar erkek oyuncağı çıktı. Böyle görüyoruz. Bir kağıt var. Bakalım ne yazıyormuş. Bakalım. Çocukların çocukların oynayabileceği bir oyuncak. Çok güzeldir. Açın. Bakın. Arkadaşlar şunun için, bu ne için? Arkasında da bir şey yok arkadaşlar. Bu resim için herhalde. Arkadaşlar bilmiyorum ki nereden takılıyor. Dur. Bir poşetten bakayım. Ha, bunları şimdi kız olacak. Kız mı yapmak? Kız mı? Ben kız yapmak istiyorum. Oyuncağımı. Ben bunlar da ne işe yarıyormuş? Yapınca ya, yüzlerini görmek için yap, yapıştırıyoruz ama ben kız yapacağım yüzünü. Şu alttaki yani kız. Üstteki yeşil olan erkek. O yüzden ben kız yapmaya karar verdim. Kız yapacağım. Yani alttakini yapacağım. Nereden takılıyormuş? Ters mi takıyorum? Dur. Şöyle takılıyor herhalde. Dur bakayım. Ayaklar nerede? Evet bu ayağı. Galiba. Evet evet bu ayağı. Arkadaşlar tamam da. Bir ayağı yok. Hmm, bir dakika. Ayağı mı bu? Evet, doğru ayağı. Ayağı da öbür ayağı yok. Ne boş ver, onu çözeriz arkadaşlar şimdi. Şunları nasıl çıkartıyorum ona bakalım. Bir bu çıkıyormuş. Bakın. Bakın. Bu çıkmalı böyle. Çıkmalı böyle.
Şöyle yapıştıralım. Şu da çıkıyor. Ben kız yapacağım arkadaşlar. Yani yeşili yapmayacağım. Haberin olsun. Arkadaşlar siz bulamazsınız çünkü ben karışık aldım. Üstteki de açılıyor. İyi. Şimdi eğlenceli arkadaşlar. Bunu da şöyle takacağız. Anladım. Şunu şuraya takmam gerek.
Ben yapıyorum mu?
Hayır, ben yapacağım. Ama yüzünü ben takacağım abi. Anne. Yüzü, bak yüzü de var burada. Çıkmalı.
Sen şunu da ver. Parçaların hepsini.
Bak ben kız yapacağım. Şu yüzü ya.
Ver parçaların hepsini ver.
Hı. Şu.
Bir, bir tane parça vermiş. Nasıl bir şey bu? Araba mı bu?
Hayır bak. Hayır, araba değil. Bu.
Bakayım.
Hı.
Kağıt var mı? Kağıt yapıştıracağız buraya.
Hı.
Kağıt yapıştıracağız.
Hop. Bu. Burada.
Tamam mı?
Bak. Bak anne. Burada anne. Ben yapıştıracağım yüzlerini.
Önce yapıştır o zaman suratını. Suratını yapıştır oraya.
Nereye? Buraya.
Bak şuraya. Bak şuraya yapıştıracağım.
E.
Ondan sonra ben içine yerleştireceğim.
Arkadaşlar şuraya yüzü yapıştıracağız. Ben kız olması istiyorum. Ve şuradan kızı alıyorum. İnşallah olur, ters olmaz. Yapışır inşallah. Arkadaşlar şöyle takalım. Ya. Durun ters yaptım. Arkadaşlar yapacağım ben.
Ver annem.
Anne dur. Yapmaya çalışıyorum. Üstümü taktım, ters taktım. Ben kız taktım anne.
Öbür tarafına da öbür suratı yapıştır.
Hı?
Bak orada bir kağıtta bir tane daha surat var.
Bir yere yapıştırayım.
Onu da arka tarafına.
Ay ne oluyor anne ya? Öcüler.
Dur. Şu kızı tekrar. Öbür yüz arkaya şöyle yapıştıracağım. Üzgün. Evet arkadaşlar. Şöyle, şöyle.
Saçını da yapıştırayım istersen. Bunu böyle ortaya koyacaksın. Al. Al kızım. İstersen çevirebiliyorsun.
Heh.
Göster.
Böyle mi?
Arkadaşlarına göster.
Böyle mi? Nasıl çeviriyor?
Hmm. Göstersene.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı? Hayır. Özelliği de var arkadaşlar. Bir tek bu özelliği yok.